En yakınlarından birisi ta zamanından beri. İlk dönem kurulumunda satıldı. Satıldı. Onun dışında her türlü şey.
Bir de şu var, şikayet etsen bile yaran varsa niye götürüyorsun? Yaran varsa düzelt. Öyle mi? Kirazları üretiyoruz ama değerinde satamıyoruz. Girdi fiyatları çok pahalı ama alıcılar bunun değerini vermiyor. Belki dünyanın en iyi kirazı. Türkiye'de kirazın başkenti Sultandağı. Fakat biz bu başkenti isimde kalıyor. Yeteri kadar değerini görmüyor, alamıyor. Dün 65-70 liraya aldıkları kirazı bir gün içerisinde 35-40 liraya düşürdü ihracatçı. Ya bu neyin nesi? Ne değişti Türkiye'de? Bir günün içinde 70 liradan 35 liraya düşer mi kiraz? Yani çalıştığımız havaya boşa girdi, fiyatlar pahalı. Bir dünya para verir. Şu kiraza bak ya. Şu güzelim kirazı adam tutuyor 35 liraya alıyor ya. Yazık değil mi bize? Bu üretici ne yapacak? Bu üreticinin elinden tutan olmayacak mı hiç? Yazık değil mi bize? Hiç mi bizi düşünen olmayacak? İhracatçı kendi kesesini düşünüyor ama bize gelince sıfır. Yani maliyetine fiyat versin, maliyetine. Vatandaş olarak biz toplandık. Dedik ki ya biz bunu yapmayalım. Gidelim kaymakama söyleyelim. İşte belediye başkanlarına söyleyelim. Vatandaş olarak bir tepki gösterdik. Biz bugün kiraz toplamadık. Hiç kimse kiraz toplamıyor. Satmayacağız bu kirazı. Ağacında çürüsün şu. Hiç olmaz. Ben kazanmıyorsam o da kazanmasın. Yazık değil mi ya? Şimdi Allah razı olsun. Vatandaş olarak kaymakam beye gittik. O da insan evladıymış. Sahip çıktı bize. Durumu anlattık. O da bize destek oluyor. Allah razı olsun. Şu kaymakam var ya, bir numaraya geldi, bize sahip çıktı. Çiftçiye sahip çıkıyor. Bugüne kadar böyle bir şey görmemiştik biz. Sağ olsun, var olsun.